Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kümesimizdeyiz. Şimdi son videoda biliyorsunuz bu Ankara'dan gelen dumanlımızı uçurduk ve bir rahatsızlığı olduğu kanaatine vardık. Şimdi bu kuşun direkt tedavisine başladım arkadaşlar. Kanalımda zaten bu konuda bu üst solunum yolu enfeksiyonu hakkında çeşitli videolar var. Hemen ilk günden direkt ben tedavisine, bireysel tedavisine başladım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kuş gördünüz son videoda solunum yolu enfeksiyonunu nasıl anladım. Onu gördünüz. O şekilde de anlayabilirsiniz. Bakın bu kuş. Bakın şöyle göstereyim size. Zaten duyuyor musunuz sesi? Kuştan çıkan seslere bakın. Bariz bir şekilde bu kuş boğazı muazı mahvolmuş, kapanmış. Şimdi buna acilen ilaçsız bir şekilde doğal yöntemlerle tedaviye başladık. Bu niye olur arkadaşlar bu olay? Bu olay niye olur biliyor musunuz? Özellikle tüy dönemi sonrası kümes içindeki tozdan ya da kümesinizin iç temizliğinden kuşların üst solunum yollarına bulaşan tozdur. Bu tüylerdir. Bunların yapışmasıyla meydana gelir arkadaşlar. Kuşunuzun gözünde iltihap varsa, boğazında peynirleşme varsa bu kuşu direkt diğer kuşlarınızdan ayırıp etkili ilaçlarla direkt müdahale etmeniz gerekebilir. Ama bu kuşun öyle bir durumu yok. Yani aşırı bu kuşun tepkilerinden gelen sesten aşırı bir sorun olduğunu anlayabiliyorum ama boğazında yara, peynirleşme ya da gözlerinde iltihap vesaire bir şey olmadığı için kuşumuzu diğer kuşlardan ayırmıyorum arkadaşlar. İlaç şimdi şöyle, ilaç sonuçta bir ekstra bir şey arkadaşlar. Ya gidip bir yerden sağlamanız, almanız lazım. Zamanınız varsa, kuşunuzun durumu çok sıkıntılı değilse ya da siz bunu bu zamanı, süreci olumlu yürütebileceğinizi düşünüyorsanız ilaç almanıza gerek yok. Bu benim gösterdiğim yöntemlerle bakın ilaçla belki 5 günde 4 günde çözeceğiniz şeyi benim gösterdiğim doğal yöntemlerle, yararlı olan şeyle 10 günde çözebilirsiniz arkadaşlar. Ama 10 gün düzenli uygulamanız lazım. Ben başladım mesela, bugün ikinci gün olacak. Bu 10 güne kadar bu kuşun o sorununu görmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kuşu alalım.
Bu kuş bir de yaşlı bir kuş arkadaşlar. Şimdi o sorunu da var. Bu kuşu yine de ben bir bugün tek kendisini uçuracağım arkadaşlar. Dün diyorum, son videoda, yani ikinci uçumunu gerçekleştirdiğimiz videoda sorununu anladık. İlk uçumunda da kanadı biraz yarımdı. Bir de yanlış kuşla uçurduğumuz için kuş şuraya atmıştı. İnşallah bugün buraya atmaz ama atarsa da kuşun kötü hareketlerini şu anlık maruz görüyoruz arkadaşlar. Çok önemli değil yani şu an yaptığı yanlış hareketler. Bunlar çıkmasın da. Bir bakalım tek başına ne yapacak? Uçacak mı? Buraya da atabilir. Ama maruz göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben anlatacağım. Yani ben bu rahatsızlıkla ilk defa karşılaşmıyorum. Nelere nelere tetiklediğini anlatacağım sizlere. Bir kuşumuzu atalım. Bakalım inşallah şuraya atmaz. Dün çünkü orada sefer yapmıştı. Zorlandığı takdirde oraya atabilir. Evet, kuşumuz kalktı. Dün gördünüz. Bayağı bir uçuma verdi. Uçuş potansiyeli olan bir kuş. Ama yanında kuş vardı. Tek başına uçmadı. O yüzden tek başına uçanla uçtuğuyla yanındaki kuşla uçtuğu aynı olmayabilir. Bakalım şimdi uçuyor normal bir şekilde. İnşallah bir yere atmaz. Şimdi arkadaşlar bu rahatsızlık benim kümesimde birçok kuşta oldu. Özellikle tüy dönemi sonrası kümeslerde oluşan doğal bir durum. Hani bu sıkıntılı bir durum değil. Normal bir durum arkadaşlar. Her kümeste olabilecek. Yılda 3 kere 4 kere görülebilecek şeylerdir. Ben sadece son bir yıl içerisinde bir tane boz kirlim vardı hatırlıyorsanız. Onda rastlamıştım. Kuş çok kötü durumdaydı arkadaşlar. Gidip sağa sola çarpıyordu konmak için. Ve normalde 6-7 takla oynayan kuş, en az 5 takla oynayan kuş gelip sefer yaptığında hem sefer uzunluğunu kısaltmıştı hem de takla aralığını bırakmıştı resmen bir takla. Bazen takla bile vurmuyordu. Yani bu olay kuşun sefer aralığından tutun, uçumundan tutun, takla aralığına, takla sayısına kadar düşürüyor. Çünkü bu kuş şöyle düşünün. Şu an bunun solunum yollarında tıkanıklık var, problem var. Bu kuş takla döndüğünde anlık nefesi kesiliyor. Öyle düşünün, öyle söyleyeyim sizlere.
Yani bu konuya vakıf olanlar, tecrübe sahibi olan insanlar, olan kişiler benim anlatmak istediğimi şu an anlıyordur. Mesela bizim bu son olarak da şu limon var arkadaşlar içeride. O büyük olan yavrumuz. O da mesela bu olayı yaşadı. Havada 6-7 takla oynayan kuş birdenbire taklasını 1-2'ye düşürdü. Sonra o rahatsızlık olduğunu anladık. O rahatsızlığı çözdükten sonra da eşe kızıp oyunu bıraktı. Oradan da anlaşılıyordu kuşun her şeyi değişecektir. Bu kuş daha bel kırıyor bu arada havada. Biraz antrenmana ihtiyacı var. Yoruldu. Bak. Gitti orada sefer yaptı. İlk defa teke uçurduk. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Kuş serelim ki kuş gelsin buraya insin. Biz bir uçuma ihtiyacımız yok şu an. Yani bu kuşun uçmasında bir amacımız yok. Öylesine attım arkadaşlar. İnince reaksiyonunu tekrar görelim diye bakın. Kuş orada şu an güzel de sıkıyor maşallah. Yaşlı bir kuş da. Hani aman başka yerlerde oynama. Çok dengesiz uçuyor. Kendini kısarak. Biraz buna parlak versek iyi olacak. Biraz yem atalım. Kuşlar açlar. Gerçi dün gece yemledik de. Bu kuşun uçma stili <laughs> aynı bizim şu yavru ekesi olan toprağımız gibi. Buraya ne atabilirim bu kuşun görmesi için? Şu bizim eke limonumuzu atalım. Ki gelsin görsün. Bu kuş burada. Bu kuş burada. Açılacak arkadaşlar bu kuş. Şu an bu gerçek performans değil. Daha üçüncü uçumu, ilk teke uçumu. Hayır ya, oraya işte onu yapmaman lazım. İşte bu kuşu buraya bastırmamız lazım arkadaşlar. Nasıl başaracaksak. Şöyle şunu atalım. İki tane kuş daha çıkardık. Heh. Aferin oğluma. Bir daha seferini yaparsa gelir iner diye düşünüyorum. Maşallah güzel de kısıyor. Hayır, onu yapma işte.
Gel buraya in. Kuş yanımdan geçerken kuşun nefes sesini duyuyorum bu arada. Kuş çok hareketli bir durumda. Bakın buraya indi. Sesi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Bu işte bu durumun net bir açıklaması, belgesi. Bu kuşta solunum yolu darlığı, nefes darlığı var. Bunun tedavisine başladık. Bakın kuştan hala motor gibi ses geliyor. Neyse, kuşun tedavisine başladık. Sıkıntımız kalmadı. Manyak mavimiz kalkacak kendi kendine, görüyorsunuz. Kuşun tedavisine başladık arkadaşlar. Bu kuşu iyi bir hale getireceğiz. Herhangi bir sağlık problemini bırakmayacağız hayırlısıyla. Dediğim gibi kümesteki tozdan, tüy sonrası özellikle tüy tozlarından oluşabilecek bir durum. Bir de bu kuş biliyorsunuz Ankara'dan geldi. Bir nereden baksanız 30 saatlik bir karton içerisinde, kapalı karton içerisinde yolculuğu oldu. Onun da çok etkisi var. Bunlar olabilecek şeyler. İnşallah rahat bir şekilde tedavisini sonlandıracağız arkadaşlar. Bugünlük bu videomuzda bu kadar. Tedavi süreci devam edecek. İlgili videolar gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Basamıyorum şimdi.